Herkese merhabalar arkadaşlar. Eğlenceye konuşuyoruz. Hoş geldiniz. Yani kanalıma hoş geldiniz demek istedim. O zaman arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz gibi kitap ayracı yapacağız. Ama çok güzel bir kitap ayracı yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. Şurası dört olacak arkadaşlar. Ay sekiz olacak burası. Burası sekiz olacak. Burası da şöyle dikdörtgen yani. Burası da dört olacak arkadaşlar. Burası sekiz gördüğünüz üzere. Burası da dört olacak. O zaman geçelim. Arkadaşlar bu kağıdı bunu şöyle ikiye katlıyoruz. Kameraya göstermiyorum bu arada. <laughs> Neyse. İkiye katlıyoruz. Şöyle, şöyle. Sonra bu katladığımızı bir daha katlıyoruz. İyice bastırıyoruz. Sonra açıyoruz. Bu açtığımızı şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Bizim ailemize katılmak isterseniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şöyle bir şey oldu. Bu olanı şu uçları böyleydi yani biz bunu böyle yaptık ya. Bunu hemen ters çeviriyoruz. Şöyle bunu ortadan şöyle uçurtma gibi yapıyoruz arkadaşlar. Uçurtma gibi. Şöyle arkadaşlar oldu. Gördüğünüz üzere. Gördünüz mü? Bilmiyorum ama şöyle. Uçurtma yapmayı bilen arkadaşlarımız çok iyi yapar. Aslında yapmayı bilen yapmayı bilenler de yapamaz yani, yapabilir yani. Sıkıntı değil. Tamam. Şöyle olacak arkadaşlar. Çok az kaldı. Bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu böyle içe katlayacağız. Şuraya kadar. Sonra bunu da katlayacağız. Ve işte bu kadar basit. Bir tane kitap alalım arkadaşlar. Sherlock Holmes arkadaşlar serisini çok seviyorum. Okudum. Size de tavsiye ederim bu arada. Ee, çok güzel bir kitap. Sherlock Holmes'un serileri. O zaman arkadaşlar şöyle şuradan buraya geçirelim ve gösterelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Şöyle oldu. Hemen kaldıralım. Elimden göremiyorsunuz. Pardon. Hop. Şöyle arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel değil mi ama arkadaşlar? Ben de bunu çok sevdim ve yapıyorum sizle arkadaşlar. Ve böyle işte renkli istediğiniz gibi. Üstüne arkadaşlar bakın. Şöyle benekler de ekleyebilirsiniz.
Şöyle benekler ekleyelim. Ben birazcık küçük çiziyorum ama arkadaşlar. Ablam çok güzel çiziyor. Diğer videomda da görmüş olduğunuz ise. Yani o sticker yapımı da arkadaşlar çok güzel çizmişti. Hatta demiştik ki istediğiniz çizimler varsa alta yazın, biz çizeriz demiştik. Arkadaşlar ben buraya yazmıştım. dörde sekiz santim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani şu dört dikdörtgen olacak. Şöyle arkadaşlar. Ve arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda istediğiniz videolar varsa yazın arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şöyle arkadaşlar.